Merhaba efendim, günün gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi grup toplantıları vardı. Grup toplantılarında parti liderleri gündeme dair konuşmalar yaptılar. Her iki parti liderinin de yapmış olduğu konuşmalarda öne çıkan konu Suriyeli sığınmacılardı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli grup konuşmasında Suriyelilerle ilgili konuya şöyle değindi.
Anlaşılan sığınmacılar konusunun kaşınıp kanatılmasıyla ilgili vahim bir tertip ve tezgah artan ölçüde körüklenmektedir. Elbette Türkiye yol geçen hanı, göçmen ve sığınmacı kampı değildir. Elbette Anadolu coğrafyasına mühür vuran aziz millet varlığının demografik özellikleri, sosyal dokusu, kültürel, kültürel müktesebatı korunmalıdır. Biz gelecek nesillere her anlamda güvenceye kavuşturulmuş bir vatan, bir millet, bir devlet emanet etmekle mesul ve mezunuz. Biz il sayısı yüz, yüz olan, nüfusu da yüz milyona ulaşmış bir Türkiye'yi hedefliyoruz. Şunun da farkındayız ki sığınmacı sorunu Türkiye'nin uzun yıllar taşıyabileceği, hazmedebileceği ve tahammül edeceği bir sorun olmaktan tamamen çıkmıştır. Ancak bu çarpıcı gerçek ülkemizde misafir halde bulunan sığınmacılara cephe açmak, sosyal ve ekonomik hayattan tecrit etmek anlamına gelmemelidir. Bize göre de gelmeyecektir. Nihayetinde Suriyeli sığınmacılar bugün misafirimizse yarın komşumuz olacaklardır. Toplumsal tansiyonu yükseltmek, birkaç münferit asayişsizliği sanki her yerde yaşanıyormuş gibi takdim ve teşhir etmek için pusuda bekleyen sorumsuz ve hastalıklı zihniyetlerin son zamanlarda tehlikeli şekilde yaygınlaştığı da malumlarınızdır. Bazıları çıkmış sığınmacı sayısını sekiz milyon, bazıları da on milyon olarak iddia ediyor. Bunların hepsi palavradır ve temelsiz iddiadır.
Devletin kayıtları ortadadır ve bizi bağlayan da bu kayıtlardaki verilerdir. Sığınmacıları mülteci değildir, göçmenler de sığınmacı değildir. Evvela kavramların hukuki niteliği mutlaka sağlanmalıdır. Türkiye'nin geçici koruma statüsüyle ağırladığı Suriyeliler gönüllü, güvenli ve onurlu şekilde yurtlarına ve yuvalarına sevk etmeleri önümüzdeki en önemli gündem konularından birisi olmalıdır. Bu kapsamda hükümetin uygulayacağı her politikayı sonuna kadar destekleyeceğimiz herkes tarafından bilinmelidir. Uluslararası finansman imkanlarından istifadeyle, yani külfetin eşit paylaşımıyla, terörden arındırılmış bölgelerde insani yaşam alanlarının kurulması ve Suriyelilerin yurtlarına emniyet içinde kavuşmaları mümkündür. Kaldı ki hükümetin iradesi de bu yöndedir. Ancak hiçbir sığınmacıyı, hiçbir masumu elinde hançerle bekleyen cellatlara teslim edemeyiz. Böylesi bir vahşete ortak olamayız.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da konuşmasında sığınmacılara, mültecilere, Afgan ve Suriyelilere değindi.
Şimdi Afgan sığınmacılar, biraz o konuda bilgi vereyim değerli arkadaşlarım. Belucistan, Belucistan üzerinden Türkiye'ye geliyor. Önce İran'a. Tahran'da Azadi Parkı'nda buluşuyorlar bunlar. Sonra buradan üç merkeze yönlendiriliyor bunlar. Bir süre sonra bunlar otuzar kırkar kişilik gruplar halinde Türkiye'ye gönderiliyorlar. Sınırlarımız sağlam diyorlar. Bu ne peki? Tamamı erkek ve genç. Üç büyük şebeke bu organizasyonu yapıyor. Üç büyük şebeke. Bu üç büyük şebeke aynı zamanda insan kaçakçılığı yanında esrar, eroin neyse uyuşturucu kaçakçılığında bunlar yapıyorlar. Siyasi gücü olmadan insanların otuzar kırklar gruplar halinde Türkiye'ye insan sokmaları, kaçakçılık yapmaları mümkün mü? Van'dan İran sınır kapısına gittim. Yetkililerle görüştüm. Buradan kaçak geçen var mı? Hayır, mümkün değil. Pasaport olmayanları biz zaten sokamayız diyorlar. E peki dağlardan? Bir karakol diğerini görüyoruz dedi zaten. Kuş uçsa tespit ederler. Peki kuş uçsa tespit ediyorlar da nasıl oluyor da tırlarla, dorseler içinde onar kişilik, yirmişer kişilik, otuzar kişilik insanlar geliyorlar Anadolu'ya, Türkiye'ye geliyorlar.
Değerli arkadaşlarım, televizyonları başında bizleri dinleyen sevgili vatandaşlarım, değerli yol arkadaşlarım, bir kaçak istilası altında ülkemiz. Bunu kabul etmek zorundayız. Hayatın bir gerçeği ve görüyoruz. İnsanlarımızın mahalleleri gitti. Ve gerginlik artıyor. Milletimiz burnundan soluyor. Tehlikeli bir gelişme. Gettolar oluşmaya başladı. Gidin İstanbul'da gettolar var. Ankara'da gettolar var. Adana'da gettolar var. Kilis'te, Gaziantep'te, Şanlıurfa'da, İzmir'de gettolar var. Ve buralar birer bomba gibi. Her an ne olacağı belli değil. Bu problemi sağduyuyla ve akılcı politikalarla çözmek zorundayız. Gerginliğin artırılmasının bu ülkeye hiçbir faydası yok. İki yılda göndereceğim vaadim vardı. O baki duruyor bir yerde. İki yılda göndereceğiz. O konuda hiç kimsenin endişesi olmasın. Bunu zaten yıllardır söylüyorum. Suriyelilere de anlattım. Herkese de anlattım. Nasıl göndereceğimizi. Bu süreçte milletimizin tertemiz alnına ırkçılık lekesi asla sürdürmeyeceğiz. Irkçılık olmayacak. Asla ırkçılık olmayacak. Bizim bildiğimiz, dünyanın da bildiği, herkesin de bildiği, vicdan sahibi olan herkesin de bildiği iki suçlu var. Suçlardan birisinin adı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Herkes bunu bilmeli. Avrolar yüzünden bu memleketin, bu milletin mahallelerini sattı. Gettolar öyle oluştu. Bir de Avrupa'ya seslenirken ne diyor? Bakın değerli arkadaşlar. Şuradan okuyayım size. Avrupa halkları huzur içinde yaşıyorsa Türkiye sayesindedir diyor. Tweet atıyor. Ya akıl alacak şey değil bu yani. Akıl alacak şey değil. Parayı ver, ne yaparsan yap. Ya Türkiye sömürge ülke mi Allah aşkına ya? Yine Bahçeli için bir parantez açalım. Ne diyorsun sen buna? Ne diyorsun sen buna? Bu milletin huzurunu, bu milletin geleceğini, bu milletin mahallelerini parayla satan kişidir. Tahsildardır yani. Parayı ver, ne yaparsan yap. Parayı ver, ne yaparsan yap. Tabii bir parantez açalım. Para derken Türk lirası değil tabii. Ya dolar ya avro olacak. Tabii. Öyle Türk lirasına tenezzül etmiyor beyefendi. Onlarla ilgisi yok. Bu ne demektir? Bir kişinin, devleti yöneten bir kişinin parayla satın alınması demektir. Parayı verdim, sen bunları tutacaksın burada. Ne demektir bu? Seni satın aldım. Başka bir şey yapamazsın. Geri kabul anlaşmasını neye göre imzaladın? Parayı verdim, sen de imzayı bastın.
Bir ülkeyi yöneten kişi emperyal güçler tarafından parayla satın alınıyorsa onun bu ülkeye ne faydası olabilir Allah aşkına? Ne faydası olabilir? İkinci suçlu. İkinci suçlu Avrupa Birliği. Beyler oturuyorlardı yerlerinde. Bunu burada söylemedim ben. Avrupa Birliği'nde de söyledim. Yetkililerin önünde de söyledim. Beyler Suriye'de kan gövdeyi götürüyor. Birbirlerini insanlar öldürüyor. Çocuklar, yaşlılar, herkes perişan vaziyette. Milyonlarca kişi ülkesini terk etmiş. Beylerin kılı bile kıpırdamıyor. Ne zaman kıpırdadı? Türkiye'den sığınmacılar gidince vay efendim bunlar nereden geldi? Nereden gelecek kardeşim? Bunlar gelişen ülkeye gidiyor. Türkiye'de ne yapacak bunlar? Aç sefil kalıyorlar. Sen demokrasi diyordun, insan hakları diyordun. Neden bunları peki kabul etmiyorsun? Neden Suriye'nin Suriye'de iç savaş bitsin diye mücadele etmedin? Bunları yapmadılar. İkinci suçlu bunlardır değerli arkadaşlar. Ama şunu ifade edeyim. Hiç kimse merak etmesin. Ne söyledik? Geliyor, gelmekte olan. Çözeceğiz. Kararlılıkla çözeceğiz bunu. Çözeceğiz. Bu ülkenin itibarını kimseye sattırmayız.
Değerli seyirciler, sığınmacılar, göçmenler, mülteciler konusuna e, Gültekin Uysal da dahil oldu. Gültekin Uysal, Demokrat Parti Genel Başkanı, yapmış olduğu açıklamada dedi ki benim ev sahibim de bir Afgan ve üstelik İstanbul'da çok sayıda evi olan bir kişiymiş dedi ve konut satışı üzerinden vatandaşlık verilmesi bizi incitiyor açıklamasında bulundu Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal. Şimdi efendim Adana'ya uzanalım. Adana'da dün kitlesel protestolar oldu adliyenin önünde ve cezaevinin önünde. Nedeni ise kapatılan Furkan Vakfı'nın yöneticisi, kurucusu Alparslan Kuytul gözaltına alındı. Bir iş insanının kaçırılması, işkence görmesi, alıkonulması davasıyla ilgili gözaltına alındı, hakimlikçe tutuklandı ve adliyedeki duruşma hakim karşısına çıkma sırasında ve cezaevine götürülüşü sırasında da kendisinin taraftarları adliye ve cezaevi önünde biriktiler, sloganlar attılar ve birçok kez polisin uyarısıyla dağıldılar.
Adana'da iş insanı Koray Sarısaçlı'nın kaçırılmasıyla ilgili açılan dava çerçevesinde gözaltına alınan Alparslan Kuytul tutuklandı. İş adamı Koray Sarısaçlı'nın geçtiğimiz yıl sekiz Eylül tarihinde dört kişi tarafından kaçırılıp on üç gün sonra serbest bırakılmasıyla ilgili açılan davada kapatılan Furkan Eğitim ve Hizmet Vakfı'nın kurucusu Alparslan Kuytul hakkında yakalama kararı çıkartıldı. Kuytul, Adana Emniyet Müdürlüğü ekiplerince kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma, gasp, adam yaralamaya azmettirme, işkence suçlarından gözaltına alındı. Yüreğir Devlet Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirilen Alparslan Kuytul, emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Kuytul çıkarıldığı hakimlikçe tutuklandı. Adliye binası çevresinde polis geniş güvenlik önlemi aldı. Alparslan Kuytul'a destek için adliye binası çevresine gelen çoğu kadın Furkan taraftarlarını polis sık sık uyardı.
Valimiz tarafından açıklamada yapılacak her türlü eylem ve etkinlik, bakın sizlere zor kullanmak istemiyoruz. Veya kaldırım üzerine, kaldırım üzerine çıkın. Aksi takdirde yolu açmadığınız takdirde zor kullanacağız. Bu yaşlılar, bayanlar ve çocuklar grubun içinden ayrılın.
Değerli seyirciler, geride bıraktığımız yıllarda Furkan Vakfı hakkında birçok yolsuzluk iddiaları ve e, belgeler ortaya çıkmıştı. Bunun sonucunda da Furkan Vakfı kapatılmıştı. Tabii e, Alparslan Kuytul Adana'da Kürkçüler cezaevine konuldu e, ve birkaç saat sonrasında da avukatı bir açıklama yaptı. Avukatı müvekkilinin Adana'ya dokuz yüz kilometre uzaklıkta bulunan Ağrı ilinin Patnos ilçesinde L tipi cezaevine sevk edildiğini ve bunun bir sürgün olduğunu bildirerek iddia etti kendisi, e, Abdullah Kuytul'un avukatı efendim. Şimdi efendim e, devam ediyoruz. E, Mersin'de e, D A H'a yönelik operasyonların ardı arkası kesilmiyor. Bu operasyonlar kapsamında birçok kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan kişiler arasında iki kadın var. Bu iki kadının da D A H tarafından Karadul olarak nitelendirilen ve intihar bombacısı oldukları belirlenen kişiler olduğu da bilindi emniyet güçleri tarafından. İşte Mersin'e bombalı eylemde bulunmak üzere, intihar eyleminde bulunmak üzere gelen iki D A H üyesi kadın da yakalandı.
Mersin polisi terör örgütü D A E Ş üyesi oldukları belirlenen kişilere yönelik gerçekleştirdiği şafak baskınlarında on kişiyi gözaltına aldı. Gözaltına alınan kişiler içerisinde örgütün Karadul olarak isimlendirdiği canlı bomba iki kadının da olduğu eylem için Mersin'e geldikleri belirlendi. Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, D A E Ş terör örgütü mensuplarının eylem ve faaliyetlerinin deşifre edilmesine yönelik çalışma yaptı. Çalışmalar neticesinde on üç kişiyi belirleyen ekipler, özel harekat polislerinin de desteğiyle kent merkezinde sekiz, Tarsus'ta üç adrese şafak baskınları yaptı. Operasyonda gözaltına alınan kişilerden ikisinin örgütün Karadul olarak adlandırdığı canlı bomba kadınlar olduğu, eylem için Mersin'e geldikleri ortaya çıktı. Adreslerde yapılan aramalarda çok sayıda dijital materyalle iki kuru sıkı tabanca ele geçirildi. Ekiplerin hakkında gözaltı kararı bulunan dört kişiyi yakalama çalışmaları devam ediyor. Uyuşturucu operasyonları da sıklıkla gerçekleştiriliyor. Osmaniye'de çok sayıda polisin katılımıyla birçok adrese şafak baskınları yapıldı. Osmaniye'de uyuşturucuyla mücadele kapsamında İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde torbacı diye tabir edilen uyuşturucu satıcılarına yönelik şafak vakti baskınlar yaptı. Daha önceden belirlenen şahıslar ve adresler üzerinde teknik ve fiziki takip yapan ekipler hazırlıklarını tamamlayarak operasyonda düğmeye bastı. Özel harekat polislerinin de desteğiyle belirlenen on bir adrese eş zamanlı yapılan baskınlarda doksan polis operasyona katıldı. Baskınlar kapsamında adreslerde yapılan aramalarda çeşitli miktarlarda eroin, esrar, bonzai ele geçirildi. dokuz kişi gözaltına alındı. iki kişiyi arama çalışmaları devam ediyor. Sokak köpeklerinin saldırılarının da ardı arkası kesilmiyor efendim. Ekranlarınıza gelecek olan güvenlik kamerası görüntülerinde bir köpek bir çocuğa saldırıyor. O çocuğu köpeğin elinden kurtarmak isteyenler de köpeğin saldırısına uğruyor. Bu saldırıda yaralanan çocuğun koluna yedi dikiş atıldı. Adana'da bir sokak köpeğinin küçük bir çocuğa saldırdığı anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Olay Yüreğir ilçesine bağlı Koza mahallesinde yaşandı. Mahalledeki bir sokak köpeği küçük bir çocuğa ve çocuğu kurtarmaya çalışan vatandaşlara saldırdı. Hastaneye kaldırılan çocuğun koluna yedi dikiş atıldı. Köpeğin saldırdığı anlar güvenlik kamerasına yansıdı.
Efendim son dakika gelişmeleri var. Onlara da kısaca değinelim. Ee, bu gelişmelerden biri şu. Benzine zam geliyor. Bu gece yarısından itibaren benzine şöyle baktığımızda yetmiş sekiz kuruşluk bir zam geliyor ve bu zamla birlikte benzinin litre fiyatı yirmi bir lirayı da geçiyor efendim. Bu gece yarısından geçerli olmak üzere benzine yetmiş sekiz kuruşluk bir zam geliyor. Bunu belirtelim. Ee, ve şu an itibariyle de dolara, avroya ve altına da bakalım. Çünkü dolar dün yükselmeye başladı. Bugün de azar azar yükselerek e, ilerliyor dolar. Şu saat itibariyle dolar on beş lirayı geçmiş durumda. on beş virgül iki yüz otuz dokuzdan işlem görüyor dolar. Avroda on altı lirayı geçti. Avro şu anda on altı virgül sıfır seksen ikiden işlem görüyor. Altın da yükseliyor. Altın sabah saatlerinde, e, sabahın erken saatlerinde dokuz yüz iki liraydı. Sonrasında öğle saatlerine doğru altının gramı dokuz yüz yedi liraya çıktı ve şu an itibariyle de altının gramı dokuz yüz on liradan işlem görüyor değerli seyirciler. Hatta şu an itibariyle dokuz yüz on bir lira oldu altının gramı. Ee, çeyrek altın şu anda bin dört yüz seksen dokuz virgül elli yediden işlem görürken Cumhuriyet altını da beş bin dokuz yüz kırk liradan işlem görüyor efendim. Ekranlarınıza bir haber getireceğiz. Bu haberde on dört yaşındaki bir genç hayatını kaybediyor. Bitkisel hayata girdiğinde, hastanede tedavi gördüğünde ailesi ikna ediliyor ve on dört yaşındaki gencin organları ailesi tarafından bağışlanıyor ve on dört yaşındaki genç on iki organ bağışı bekleyen, organ bekleyen hastaya umut oluyor. Niğde'de beynindeki tümör nedeniyle tedavi gördüğü hastanede beyin ölümü gerçekleşen on dört yaşındaki Ebu Bekir Çetinkaya'nın organları on iki kişiye umut oldu. sekizinci sınıf öğrencisi Ebu Bekir Çetinkaya'nın tedavi gördüğü Kayseri Erciyes Tıp Fakültesi'nde beynindeki tümör nedeniyle beyin ölümü gerçekleşti. Çetinkaya ailesi çocuklarının organlarını bağışlamaya karar verdi. Bağışlanan organlar Niğde, Kayseri, Ankara, Gaziantep ve Adana'da organ bekleyen hastalara gönderildi.
Göz damarlarının üstünde kitle varmış. Ameliyat olurken işte şah damarının ince bir damarı kitlenin arasında kalmış. Vakumla çekerken o kılcal damar kopuyor.
Yani böyle bir başımıza olay geliyor. Organlar hiç aklımızda yoktu. Halasının oğlu kalp nakli bekliyordu. Oradaki hocalar aradı, çağırdılar. Böyle böyle olursa organları bağışlar mısınız dedi. Dedik biz de önce halasının oğlu var. Kalbi uyarsa inşallah ona olsun dedik. Ona uymadı ama on iki çocuğa kimlere gittiyse can oldu. Benim oğlumun ömrü o kadarmış. Allah onlara uzun ömür versin inşallah. Organları uyar hepsine inşallah. Hepsine şifa olur. Allah'ım beni ağlattı, onlar sevindirsin inşallah.
Rabbim ablamla eniştemi bir imtihandan geçirdi. Ee, bir, onlardan bir tane evlat aldı ama örnek ve duyarlı bir davranışla on iki tane evladın hastalığına şifa oldu. İnşallah Rabbim onlara on iki tane manevi, manevi evlat nasip eyledi.
İnşallah.
Ee, organ nakli Türkiye'de e, organ bağışı çok düşük seviyelerde. Organ naklinde iyi konumdayız. Ama biz de bilmiyorduk. Ee, rahmetlinin kuzeni kalp nakli beklediği için şartlı bağış olarak kalp nakli yapmak istedik. Ama kan grubu uymadı. Rabbim on iki tane farklı evlada e, nasip eyledi. İnşallah sağlıklarına kavuşurlar. Hayırlı bir ömür yaşarlar.
İnşallah.
İnşallah ileride de manevi annem, babam, manevi dayım, kardeşlerim var derler. Gelirler. Bir anne babanın elini öperlerse tek dileğimiz bu. Ee, bu örnek davranıştan dolayı Allah aileden razı olsun.
İnşallah.
Tüm Türkiye'de örnek olmasını istiyorum.
Programımızı burada noktalıyoruz. Dünya, Türkiye ve Mersin'le ilgili gelişmeler ekranlarınızda ve sosyal medya hesaplarımızda olmaya devam edecek. Bizde kalın, hoşça kalın.